Bugün yine şu lanet oyunu oynuyoruz. Çok lanet bir oyun. Ama bu sefer kupa kasmayacağım. Klanımız 8 kişi oldu. Gelenlere teşekkür ederim. Ah. Burada kalan. Bu deste ne? Dur. Adam akıllı bir deste. Nerede benim o destem? Evet, biraz geri zekalı desteler var. Olabilir. Üf, bekleyin, ben geliyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Küçük bir işim çıktı. Üf, lan git lan kupa yolundan, ben bir daha kasmam. Bir önceki videoda çok işe yaramamıştı. Gir. Gir artık. Desteği yapabilirsiniz. Mario. Sen git şeyde zıpla ya. Çimlerde ama çimle doğru. Öf, Tesla niye başta dönmüyorsun? Canım mı istemiyor? Ben seni anlamadım ki. Geri zekalı ya. Prenses vur artık. Ha, çok şükür bir tane vurdu. Üf, ya kim izliyor beni ya? <laughs> Haha, Kaan izliyor ya. Allah belasını versin. Üf, üf, silahşör git bak, goblin kutusu atalım sana. Elektro eşek atalım. Elektro değil. Of, çok iyi. Çok iyi hasar verdik bu arada. Bir tane daha helal lan. Bir tane daha vuracaktı da oyunun canı istemedi işte. Ya Allah belanı versin zenci. Ha git ne ya abi, git be. Ama hey ya. Abi kafadan var mı senin? Kafana var mı senin? <laughs> O gerizekalı otistik ya. Buz büyücüsü atacak. Ha. Prenses vur artık. Çok şükür, çok şükür. Gerizekalı bu. İki kere vurdu prenses. Şimdi nasıl yapacağız? Ben ne atacağım oğlum ben? Biliyordum Hograna'yı buradan atacağını biliyordum. O yüzden savunmaya yaptım ama. Elektro büyücü sen gidene kadar kuleye verdik ya. Sen gitmeseydin çok iyi olurdu. Gitme gitme, daha gitme, kuleye aldı adam, merak etme. Üf, ne zap zap map s a. Ya hayır ya. Buz büyücüsü atacak eminim ama yine de vursun. Uf. Bir tane daha lan. Sen o elini kaldırana kadar ölüyorsun. Hoglana atacak bak. Sağdan Hoglana atacak.
Tesla'sı mı varmış lan bunun? Of, sağdan atmadı, soldan attı çok. Ya oğlum bak ya, Allah Allah. Tesla'yı mı yanlış atıyorum ben ya? Öl bari zenci. Zenci. <laughs> Allah Allah. Bak demek de istemiyorum zenci ya. Ama öyle yani. Ne yapalım? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Öl artık iskelet. İskelet ölmek istemiyor. Prenses vurmasın diyor iskelet. Bana öyle geldi. Hogwarts'a atacak ve kuleyi alacak. Bak. Abi bu şans da nedir ya? Atıyorum. Yok görme. Hogwarts'ın gözünde görme problemi var herhalde. Bu kim ya? Bu kim ya? Otistik biri geldi ya. Tomu vardır bunun kesin. Şöyle atalım. Ha ha ha. Ya terörist oynatıyor ya. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Çok şükür. Çok şükür. Oha 3 tane. <laughs> Geri zekalı otistik. Hayır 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 hayır. Ha. Elektro büyücü çok iyi çalıştı bu arada. Logbait oynuyor. Keşke Tom'u kalsaydım. Büyücü var. Oğlum. Ne bu ya? Sen iyi misin ama? <laughs> Ya senin destene sokayım ya. Ne atacaksın? Ne atacaksın? Bunlara ne atacaksın sen? Bu arada götümden salladığım bir deste oynuyorum ben de ama deste çalışıyor gibi. Hayır alamazsın. Evet alamadı ya. Hiç alamadı gerçekten. Ama Goblin fıçı ata ata o kuleni alırım ki. Sen benim yan kuleyi alamam bu arada. Of. Of. Dart Goblin'i gram sevmiyorum. İyi ki nerf gelmiş bu o. Neyse. Ya terörist gitme, terörist oradan gitme, diğer taraftan gitseydin terörist elektro beni yalataydı. Ya git ya vallahi ya. Vallahi gitti ya. Öl lan! Terörist ya. <laughs> Allah Allah. Ben senin yan kuleni de alacağım. Sana 3 taç çekemem ben. Benim elim yok. Sana 3 taç çekemem ben. Mızraklı goblin fake mi atıyorsun prensese ya? Benim mızraklı goblinim de twerk atıyordu. Ay ay.
Çok iyi. Dart öl. Bu dart. Şu dart'a roket atacağım ha. Evet, Dogbait oynuyormuş gerçekten. Çok çok. Ben buna ne atabilirim ki? Ne evrimli büyücü atacağım mecbur. O da mecbur kaldı. Goblin destesi oynuyor full ya. Bu. Öl artık. Ölmek istemedi canı herhalde. Geç öne büyücü. Vallahi sinir sorunlarımız o. Bak Türkçeyi unuttum. O kadar sinirlendim ki Türkçe gitti. Abi tamam. Senin o mızraklı goblinini o mızrak götüne girelim inşallah. Vur artık. Dev goblin basacak. Yok, yetişmek istemedi canı herhalde ya. Oklarım var geri zekalı otistik. Daha şey atıyor. Goblin fıçısı atıyor. Onu ben atabilirim. Sen atamazsın. Senin gibi bir geri zekalı bunu düşünemez. Hayır. Tesla'yı gör. Tesla'yı gör. Tamam tamam. Tesla'yı kıracak onlar. Çok iyi. Dart! Annenin iyi oyun. Annen de iyi oyun oynuyor. Aman ya. Ben tombuk alacağım bu desteği ya. Oh ne ya. Bir git. Tombuk nerede? Babadır oğlum tombuk. Heh. Bu arada zenciyi çıkarttım. Desteden çık bir çık. Zenciyi koyacağım desteğe. Tamam, desteği ayarladım. Lan dur oğlum ya, yanlış yere tıkladım. Heh, Tesla. Tesla ne ya? Bir git, senin yüzünden maç kaybettik ha. En sevmediğim kart Dart Goblin'i gerçekten ya. İksir Golem'ini daha çok seviyorum. Vallahi önüme iksir golemi gelse ya gelemez ama gelse bile daha iyi olur. Zenci basacağım ya. Allah belanı versin seni. Nereden tahmin edebilirim? O ne? Şu şey ne ya? Uçan bu çocuğu ne? O ne? O ne ya? Önüme hiç gay bir rakip gelmemiş. Çok çok iyi. İksir golemi atacak herhalde.
Bunun tomruğu var mı ya? Atarsa vallahi goblin fıçısını bir yapıştırırım. Bu biraz geri zekalı herhalde ya. Evet, biraz mallık var hissettim. Bunda biraz mallık var gerçekten. Hissettim, bunda mallık var. Kim izliyor ya bunu ya? Üf ya, git ya git. Git ya. Elektro büyücüye cehennem ejderhası atıyor <laughs> ya. Allah'ım ya. Niye önümde bu kadar gerizekalı bir rakip var? Neden? Zenci koş. Ben rakipte koştuğun gibi koş. Zenci ha. Şövalye de ölmüyor. Yani ölmek istemiyor herhalde. Korktu ölmeye. Ölüyor. Tomruk atacak. Evet. Ben de goblin fıçısı alacağım ve o kulesini alacağım. Destemde bir tane gay kart var mı ya? Bir şu var bak. Bir şu var. O da gay sayılmaz tam. Emeğimle kazanıyorum ya. Emeğimle. Gel artık. Cadı yok. Orada kalmayı seçti cadı. Vur. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. La bir an vuramam. Kanka sakin ol ya. Öncelikle sakin oluyorsun. Git. Git. Nerf madenci git buradan. Ha nerf madenci ya, nerf madenci ya. Lan 400 vuruyor bir tane de. Hayvan orospu. Ortadan Ghost basarsan başka bir şey atamazdım. Ve kulem gitti. Çok iyi bir şey bu. Git la. Ya git ya. Nerf madenci git ya. Git ya. Vallahi git ya. Billahi git ya. Git ya. Git. Git ya. Kodum ya. Şu tomruk atacak. Evet. Ya, tahmin etmiştim. Önüne cehennem, arkasına cehennem ejderhası atacak. Tamam. Keşke cehennem ejderhası atsaydı. Ya bir git be, bir git ya, bir git ya. Evrimli Tesla. Vallahi alnımın teriyle kazanıyorum bak. Tomruk değmeyecek bu arada. Çok iyi.
Çok iyi. Vur lan. Vur kızım vur. Vur. Vur şu cehennem maymunu mudur nedir ona da vur. Yok vurmak istemedi canım ya. Bir git ya, bir git ya, bir git ya, bir git ya, bir git be. Bir git be, arkaya gitmiyor ya. O kadar yani. Ya bu ne ya? Ne bu ya? Ne bu ya? Ne anladın şimdi? Geylikle kazanmadan ne anladın? Ben bunu anlamıyorum ya. Bunlar neden böyle yapıyor? Ne yani? Ne? Prensle cadı bir de neydi? Cehennem ejderhası neden aynı destede? Neden? Sonra neden küfür ediyorsun? Alper kim ya? Türk geldi en azından. Tomruğu vardır bunun kesin. Koç. Çok şükür çok. Ya o orospu yeşilli kim? O orospu yeşilli kim? Ben onu görmemiş gibi davranacağım değil mi? O orospuyu görmemiş gibi. Senin destene sokayım. Benim de var tomruğum. Benim de. Benim de var. Ya git ya. Üf, şövalye vur. Şövalye amına koyayım senin şövalye. Tamam başka bir şey demek istemiyorum ben. O yeşilli orospu çocuğunu da görmek istemiyorum bir daha. Vallahi yeter. Ya git ya. Üf ya. Logbait oynatıyor. Tomruğum var ya. Amına koyayım. Heh. Vallahi bu destede en çok çalışan elektro büyücü ve tomruk. Tesla hiçbir boka yaramıyor. Şövalye. Neyse devam edelim. Tomruğum var. Neyse orada küfür ettiğim için kestim oraları. Yani kesmedim de videoda keseceğim. Niye orayı görüyorsun? O kuleyle bir ilişkilerin mi var? Ben anlamadım seni ya. Bekliyorum at. Sende niye var ya? Sende niye var? O prenses benimdir he. <laughs> Ağlayacağım vallahi ya. Fıçı atacak ya. Fıçı atacak ya. Fıçı. Üf üf üf. Felaket kulesi var. Felaket kulesi var.
Öl lan, öl lan, öl lan. Felaketi. Ya git ya, git ya. Ya fake atıyor ya. Bir de atacak, fıçı atacak. Hazırım. At fıçıyı, at fıçıyı. Sıfır hasar yedim ya. Ben şöyle atarsam ne yap? Ne yapıyorsun ya sen? Toprağına gibi atacak bir şey yok. Ne oldu? Fıçıyı da fake dedim sana. Fıçıyı da kilitledim. Ben koç birincisi atacağım. Şuraya felaket kulesi atacağım. Canını biraz indireyim diye tombuk attım. Evet. Sen bir gideceksin mi ya? At da şunu abi. Evet bitti. Maç bitti. Maç bitti. İyi oyundu ya. Maç gerçekten bitti sanırım artık. Maç bitti. Sonunu elimde saklayacağım. Tamam. Bitti maç. Ya şey öpücük atma ya. Öpücük atma ya. Siktir git be orospu. Bu kadar var mı ya? Son maçım bu. Domuzsun diyor. Evet domuzum diyor. Göt sallıyorum. Gel göt gidiyor. Bunda kesin tomruk var. Veya Goblin fıçısının antisi bir şey var bunda. Ben ne diyorum ki? Ben hep haklıyım ya. Koş vur. Koş vur bay. Bay koş vur. Bundan gay bir deste çıkacak. Hem de nasıl gay. Ben tahmin ettim bunu hadi. Öl lan Valkyrie, öl lan. Tomruk yok mu lan bunda? Bak, şu anlık tomruk olmadığına inanıyorum. Şu anlık bak. Bende tomruk var, sende yoksa kanka benim. Sen nesin ya? Al ben de ona prenses atarım o zaman. Ben Valkyrie'ye ne atacağım? Koç binicisi mi atacağım? Evet mecbur. Git vur. Dondurma atacak. Aa atmadı. Şaşırttı. Goblin fıçısı var mıydı bunun? Yoktu sanırım. İyi iyi iyi. Bu hiçbir şey yapmadan benden çok hasar vermeyi nasıl başardı? Ha, hiçbir şey yapmadan, hiçbir taktik yapmadan benden nasıl hasar verdi bu? Yani cadı artı Valkyrie yaparak benden çok hasar veriyor ya.
Ne bu ya? Ne bu? Koşan orospu ne? Onun adı ne? Git be git be amına. Evet arkadaşlar, yendik. Güzeldi. Neyse, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.